Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hole in Wall oynuyoruz. Şimdi tek ben varım mı? Evet, tek ben varım. Neyse. Şimdi bu oyun şöyle bir şey. Bakın duvarlar kalkıyor ve biz de bu duvarların arasından geçmeye çalışıyoruz. Hole in the Wall işte. Evet. Bu saatte de oyunu sadece ben mi oynuyorum? Hop buradan da. Buradan da geliyormuş. Şöyle bu arada zıplama şöyle değişik. Şu hoppa. Ben bunu ninja zıplaması diye hatırlıyorum ama. Herhalde. Bak şu yandan geliyormuş. Şuradan şuradan. Lan hayalet duvar ne? Oha geçtim lan. Şansa bak. Nasıl geçtim lan? Uf, şuradan da. Evet. Şu karşıdan da mı geliyor? Uy, iki tane. Hadi hadi hadi. Öldüm. Bakalım kaç tane geçmişiz. 9 tane. Oyuna biri girmiş. Evet, sen kim lan? Kardeş oyunumu prosun altından yanan şey ne lan? Tövbe. Adam ne yapmış? Dur bakalım burada. Birinci buysu. Buymuş. Birinci de buymuş, evet. Evet arkadaşlar, şu Robux'suz bir adam büyük ihtimalle Robux kullanmamış. Evet hadi bakalım. Bu adam pro'ya benziyor. Neyse zaten ben de pro'yum. Bu oyunu eskiden de oynadım. Uy, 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 uy. Tamam. Geçtik. Oo, geçemedik. Diğer adam da ölmüş. Yok ölmemiş. Oyuna geldi çıktı. Neyse hadi biz parkur yapalım değil mi? Arkadaşlar yani oyun biraz zor işte. Yani normal Hole in Wall var yani. O ona benziyor. Arkadaşlar bu oyun fazla sevilmiyor ya. Öyle şey değil. 60'lık 40'larda falan duruyor ama fazla pro değilmiş ya. Şunu bir çek önümden. Senin yüzünden parkur yapamıyorum. Hop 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 hop. Oba oba. Tak. Sinirlendim ha. Ben bir parkur ustasıyımdır. Ama niyeyse bugün yapamıyorum. Hayır, game starting deme. Hayır deme. Adam sinirlendi, oyundan çıktı ya. Hadi.
Bir sağa bir sola. Bir baba baba. Hop şurada. Bunu alalım. Gerçi altın Lord pek bir işe yaramıyor. Son anda kıl payı. Uf, son anda geçtim ha. Nereden geliyorsun abi? O şuradan geliyorsun. Gördük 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 hemen hemen. İşte bu arada iki tane aynı anda da gelebiliyor şuradan, hem yandan hem de önden falan öyle de gelebiliyor. Ne geliyorsun be? Yalnız ben şuradan bu ölümlüyüm şey yok. Ben oradan geçmiştim geçen sefer. Dün bir oyunu bakayım diye değişmiş mi değişmemiş mi diye bir girdim. Baktım. Birazcık oynadım da arkadaşlar bu arada hiçbir şey almadım shop'tan. Zaten her şey Robux benim. Ben Robux'um yok. Ulan her şey de Robux değil ki lan. Robux harcamaya ne gerek var varsa da. Her şey Robux ya. Bazıların alacağınız her şey Robux. O kötü yani. Niye Robux abi? Oyunun her şeyi Robux mu? Hayır yani oyunda kazandığın normal paralarla satılsa daha iyi ya. Değil mi? Ya Robux var ya. Zaten bir tane oyunda da kazanınca Robux, bir tane oyunu da tamamen bitirince Robux verilecekti. Yemin ederim oyunu bitirdim, Robux gelmedi. Zaten herkes deli gibi Robux istiyor ya. Geçtim sağ sol. Sağ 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 sağ. Şuradan hemen takılma takılma takılma. Heh, tamam. Yok artık. Arkadaşlar kolay. Şimdi. Evet. Allah. Buradan geçeceğiniz sonra oradan arkaya. Tamam. <laughs> Şu an bir şey söyledim ölüyordum ha. 10 Rainbow diyor. Yani 10 tane geçtik. Ondan <laughs> fazla geçemedik. Uf neyse. Evet 10 tane var. Geçmişiz yani. Hop hop. Ya şunu hep bunu unutuyorum ha. Çek şunu. Zaten arkadaşlar fazla da beklemiyor. Farkındaysanız oyunda tek ben varım. Evet. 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 Yine evet. Yine evet. Yine hayır. Şunu bir çeker misin? Olmadı. Yine hayır. Yine. Nereden geliyorsun abi? Dedim gelmeye başladılar.
Arkadaşlar bu arada şey oluyorsa benim ekranımda takıldı. Ekranımda yamulma oluyorsa, ara sıra takılıyor, sesim kesiliyorsa o şeyden, uygulamada bir sıkıntı var da uygulama birazcık bozuk. Ondan şey oluyor, sesim birazcık şey oluyor da. Normalde ya Allah, sen deli misin oğlum? Noob'lar ne? Bana bak. Lan delikten geç. <laughs> Yandaki delikten geçtim ve saçım mı değdi, neyim değdi abi? Lan ben dün 25 tane geçmiştim bunlardan. Zaten 50'de bitiyor. Deli gibi. Şey zaten hop 25 tane daha mı geçecektim? Ya ben parkur yerinde kötü müyüm acaba, onu mu? Şimdi cupcake. Sinirlendim he. Çık çık çık. Çık. Hoba. Ha. Parkurumu bozuyorlar ya. Zaten Roblox'un sevdiğim oyunlardan biri de parkur. Bu arada duruşumu değiştirdim. Lan! Lan duruşumu değiştirdim. Bir şey söyleyeyim. Sıfır geçtim. Ha. Kardeşim Fenerbahçeli misin? Yürü git lan. Gustavo yazmış. Neyse. Arkadaşlar bu arada Fener'i tutabilir. Bu sıkı değil. Şimdi yani <laughs> isyan edemeyiz yani. Adam istediği takımı tutabilir. Değil mi? Hayır. Şuraya da ya. Mohali. Öyle bir kendim mi koydum ismi? Kendi ismin mi? Arkadaşlar bu arada karakterini kuzenim karakterini Bakon yaptı. Hani Bakon oyunu var ya, buradaki Bakon yaptı. Ama aynısı değil ya. Sadece insan hali, bir de saçları falan. Elinde şey yok ya. Böyle. Ben oynamıyorum tabii ki de o oyunu. Ben öyle korku oyunları falan oynamıyorum ya. Ya sadece bir kere kuzenim istiyor diye çektim, o kadar. Yoksa çekmem ya. <laughs> Korku oyunları oynamıyorum ben. Hadi. Bir kere kuzenim istedi diye bokunu çektim. Hop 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 yup la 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 la. Hadi arkadaşlar bugün son turuna giriyoruz. Girdik bile. Hadi bakalım.
Burada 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 durun. Millet burada durun he. <laughs> Zaten geçen sıfır geçtim. Hasta geçen sıfır geçtim ya. Allah Allah, kötü. Sıfır geçmek neymiş? Hiç sıfır geçilmez ama o kadar da şurası. Ben iyice geriye gittim sanki orada. Hemen kenara bak, hemen kenar. Şurada şurada şuradan. Acayip bir oyun diyecektim ki öleceğim. Ölmedim, evet yetiştik. Lan! Kafamıza vurunlar nereden? Öldük öldük ya. Oraya kadar da gidilmez abi ya. Kaçılmaz oraya kadar da. Duvarın içinden mi geçti? Yok artık. Da oyunda kaç kişi varmış? Çekil. Yanlış tıkladım. Tek bu kaldı. Pro musun? Oha bizim neydi hocam? Neydi? Arkadaşlar bu arada Pip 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 pip. Öldü. Arkadaşlar bu arada baktım daha vaktimiz var. Hadi yani girebiliyorsak bir tur daha girelim. Haydi o zaman. Bir tur daha girelim. Evet arkadaşlar şuradan çıkalım. Bir tur daha gireceğiz. Evet. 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 Ya artık. Ya çıkma abi. Çıktım zaman konsantrasyonum bozuluyor. Parkur yapamıyorum. Neyse, çok kötü. Çok kötü. Parkur oyununda değiliz ama parkur yapıyoruz. Ne kadar kötü. Ya şu bunlar olmasa yemin ederim komple parkur yapacağım sanki. Çünkü parkuru çok seviyorum ben. Hep de buradan çıkıyorlar. Kenardan çık bir. Öleceğim şimdi. Lan ben niye kenardan çok yakınım? Nereden geliyor? Ha şuradan. O kenardan geldi. Şunu da alayım abi. Bir coin. Şunu da alayım. Yine bir coin. Balta, balta. Yok artık. Ben böyle bir şans görmedim. Ben var ya şurada zıplaya zıplaya geldim. Oradan zıplamışım be. Arkadaşlar bu arada birinci benim büyük ihtimalle, çünkü tek ben kaldım.
Az önceki proluk yapan kız da öldü. Sadece ben kaldım. Harika bir zıplayış. Evet, gördüğünüz gibi 10 yaptık. 10 yaptık, evet. Şuradan da. Ulan siz kime vuruyorsunuz? Terbiyesiz. Terbiyesiz. Terbiyesiz o bunlar. Kime? Evet, vuruyorsunuz. Evet, orada diamond diyeceğim. Tehlikeye atmayacağım kendimi. Hobo. Harika bir giriş. Evet. Şuradan. Şuradan. Koş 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 koş. Buradan da. Yok artık. Yok artık. Yok. Hocam. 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 Öldük. Hocam demekle kurtulun. Kurtulun. Kurtul. Lan 5 tane daha geçseymişim var ya. Şey oluyormuş. Ah, birinci oldum gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Şimdi görüşmek. Şunu bir çözümden çek ya, bitişimi yapamıyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Şimdi bugünlük de bu kadardı. Şimdi görüşmek üzere. Bay bay.